Cumhurbaşkanı Erdoğan, Suudi Arabistan, Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri'ni kapsayan Körfez turuna çıktı. Uçağa binmeden önce yaptığı açıklamada da Körfez ülkelerinin Türkiye'deki bazı varlıkları satın almak istediğini söyledi. Neyi satıp satmayacağımızı biz biliriz dedi.
Köklü tarihi ve kardeşlik bağlarına sahip olduğumuz Körfez ülkeleriyle ilişkilerimizde son dönemde önemli mesafeler kaydettik.
Aslında ziyaret değil bu. Para bulmaya gidiyorlar. Bize borç ver deseler borç verecekler mi? Hayır, borç da vermezler onlar. Bize malınızı gösterin. Bize mal satın, biz size para verelim diyorlar.
Bu ülkelerin Türkiye'den belli asetleri satın alma durumları da olacak. Biz neyin satılacağını, neyin satılmayacağını çok iyi biliriz.
Körfez ülkelerinin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ait bazı varlıkları satın almak istediği, Erdoğan'ın Körfez turunda da imzaların atılacağına yönelik haftalardır tartışma sürerken Cumhurbaşkanı Erdoğan o iddiayı doğruladı. Bazı varlıkları almak istiyorlar dedi. Muhalefet itiraf diyor.
Bu açıklama öncelikle Erdoğan'ın Körfez'e teslim olmaya gittiğinin itirafıdır.
Seçim sonrası önce Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz Körfez turuna çıktı. 16, 17, 18 Temmuz'da da Cumhurbaşkanı Erdoğan Suudi Arabistan, Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri'ni ziyaret edecek.
Bu ziyaretin iki ana başlığı var. Bir yatırımlar boyutu var, bir diğeri de finans boyutu var.
Bir dönem meydanlarda darbe yapmakla, darbe destekçisi olmakla suçladıkları Körfez şeyhlerinin, prenslerinin kapısını aşındırıyorlar. El etek öpüyorlar.
Oralarda yatırım söz konusu, aynı zamanda ülkemizde yatırımlar söz konusu.
Körfez ülkelerinin savunma sanayi, altyapı, üst yapı yatırımları yapacağını söyledi Cumhurbaşkanı Erdoğan ama muhalefet ziyaretin asıl amacı Körfez ülkelerinden para arayışı diyor. Devlete ait bazı varlıkların satılacağını söylüyor. Cumhurbaşkanı da almak istiyorlar dedi.
Bu ülkelerin Türkiye'den belli asetleri satın alma durumları da olacak. Ama bazı cambazların söylediği gibi yok BOTAŞ'ı satıyorlar, şu oluyor, bu oluyor. Böyle bir şey yok. Biz neyin satılacağını, neyin satılmayacağını çok iyi biliriz.
Körfez'den borç bulabilmek için bu ülkenin elde kalan nesi var nesi yok satmaya, ülkeyi Körfez şeyhlerine, krallarına, prenslerine peşkeş çekmeye hazır olduğunu daha uçak binmeden onlara duyurması da gerçekten son derece üzücüdür.
21 yıldır bu tecrübeyle hamdolsun bugünlere geldik. Bundan sonra da yine aynı tecrübeyle yolumuza devam edeceğiz.
Ereğli demiri sattılar mesela. Eti alüminyum gitti, eti bakır gitti, eti gümüş gitti, gübre fabrikaları gitti, Petkim gitti, Türk Telekom gitti, Tüpraş gitti, Mersin Limanı, İskenderun Limanı. Bu şekilde bulunan paralarla hem ülke kalkınmaz, ülkeye deva olmaz, derdimiz bitmez, hem de elimizden malı gider.
Muhalefet geçmiş örnekler üzerinden iktidara sesleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 3 günlük Körfez turunda Türkiye'ye ait hangi varlıklarla ilgili satış kararı alınacağı bilinmiyor.
Elbette hükümetin ciddi bir tecrübesi var Türkiye Cumhuriyeti varlıklarını satmada ve Cumhurbaşkanı da bazı asetlerde, yani Türkçesi varlık, bundan bahsetti ve Arabistan ziyaretinin nedenlerinden birini açıklamış oldu. 21 yılda satış tecrübesi var da genelde kötü tecrübeleri onlar. Mesela Türk Telekom var. %55 hissesi 2005 yılında 6,5 milyar dolara Lübnanlı Hariri ailesine ve onun Suudi ortağı olan Oger'e satılmıştı. Bu şirketler ne oyunlar döndürdüler ve şirket karının %90'ını yurt dışına çıkardılar. Böylelikle devlet bütçesi milyar dolarlar kaybetti. Üstüne üstlük sonra Oger battı. Karlı olan bir şirket, o zaman karlı olan şirket ciddi bir borçla kala kaldı. Artık tarihi hatalar tekrarlanmaz umarım demekten başka bir şey gelmiyor elden.